Can kardeşim, geçen hafta Altay'ı yeneceğimizi iddia etmiştin.
Evet hocam.
Fakat ne yazık ki 2-2'lik skorla berabere kaldık. Şimdi bu hafta Telekom maçı hakkında ne düşünüyorsun? Yani biz İstanbul'a acaba sence sağlam bir taraftar grubuyla gidebilecek miyiz?
Çok zor maç bugünkü maç. İstanbul maçından bile zor bence yani. Çünkü bir motivasyon kaybı olabilir. Ama alırız maçı her türlü.
Dediğinizi anladık. Şimdi Yarkın kardeşimize dönüyoruz.
Evet. Valla çok rahat bir galibiyet alırız.
Kardeşim ne düşünüyorsun?
Özellikle bu atmosferle ben çok rahat bir galibiyet alacağımızı düşünüyorum. Özellikle seyirci motivasyonu çok iyi olacak bugün. Seyircinin gücü yadsınamaz gördüğünüz gibi.
Evet, Karşıyaka taraftarı her zaman takımın en önde gelen taraftarları olmuştur.
Her zaman büyüktür. Her zaman takımı destekleyen bir topluluk.
Destekleyen bir topluluk.
Bu konuda hiç şüphemiz yok. Galibiyet rahat gelecek diye düşünüyorum.
Peki kardeşim.
Darısı İstanbul maçına.
Teşekkür ediyorum. İstanbul'a gelecek miyiz birader?
Kesin. %100 Allah'ın izniyle. Şu maçı bir alalım.
İstanbul'a gelmeyen o zaman kafkaf değil.
Evet. Fahrettin Çiçek.
Şimdi geleceğin yıldızı Aydın Belediyespor'dan getirdiğimiz bir arkadaşımız var burada.
Geleceğin yıldızı.
Sabahleyin kendisini tesislere gezdirdim. Evet. Kardeşim, Karşıyaka transferin konusunda ne düşünüyorsun?
Vallahi olursa gelirim.
Olursa gelirsin. Karşıyaka'nın büyük bir cami olduğunu bugün gördün.
Evet.
Spor salonlarını gezdin, statları gezdin. Sen de bu gibi büyük bir camiada futbol oynamak ister misin?
İsterim.
Vestel Manisa Spor seni istiyormuş ama Vestel Manisa Spor'u boş ver. Taraftarı yok. Bir bok olmaz ondan. Sen en iyisi Karşıyaka gibi taraftarı bol, potansiyeli bol bir kulüpte futbol oynamaktan her zaman gururunu duymalısın.
Evet.
Tebrik ediyoruz. Gelecek yaşamında sana başarılar. Her zaman gerçek olgun taraftarlar aklımıza gelmiyor. Gördüğünüz gibi minik taraftarlar da şu an için tribünlerde yerini almış. Hemen minik taraftarımız olan Ege'ye kamerayı döndürüyoruz. Ege, ne düşünüyorsun maç hakkında?
Bence yeneceğiz. İstanbul'a çok iyi, yani rahat gideceğiz.
Peki Ege, eğer Telekom maçını alırsak bir küçük taraftar olarak İstanbul deplasmanına gelmek istiyor musun?
Çok iyi yeneceğiz. Evet.
Oo.
O zaman babana şimdiden, babacığım bu yazın karnelerimi çok iyi getireceğim, beni İstanbul deplasmanına götürür müsün diye yalakalık yaparsın.
O sözleri ver.
<laughs> Evet, Ege gerçek Karşıyakalılardan her maça gelir. Şu an taraftarımız yavaş yavaş.
Gece maçı dışında.
Hangi maç? Gece maçı dışında, çünkü gece Ege